Yarış için hazır. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. 10 numaralı Sivaslı Gelin çıkıştan sonra bir boy geride kaldı. 4 numaralı Oruçhan öne geldi. Onun da dışından 8 numaralı Perde Kız. Şimdi bu iki safkan son 600'e yaklaşılırken önde buluştu. Bu ikilinin 3 boy gerisinde 3 numaralı Onurum 4. sırada. Onurum'un 1,5 boy gerisine geliyor 2 numaralı Hüsrev. Onun da 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Sermiyan. Onun içinde 6 numaralı Genco Kızı sırasıyla son düzlüğe çıkıyor taylar. İçeride 4 numaralı Oruçhan, dışında 8 numaralı Perde Kız. Son 400'e de yan yana giriyor. 2,5 boy geriden 3 numaralı Onurum'un ataklarıyla son 200'e doğru yaklaşıyor taylar. Şimdi dışarıdaki 8 numaralı Perde Kız az farkla öne geçti fakat içindeki 4 numaralı Oruçhan da mücadeleyi bırakmadı. Son 100'e de yan yana giriyor bu iki tay. İçeriden gelen 4 numaralı Oruçhan az farkla öne geçiyor ve koşuyu kazanıyor. 8 numaralı Perde Kız ikinci, 3 numaralı Onurum üçüncü. Dördüncülük için 3 tay yakın girdiler. 9 numaralı Seheryeli, 1 numaralı Devre Alem ve 2 numaralı Hüsrev dördüncülük kararını varış hakemlerine bıraktı. Koşuyu 4 numaralı Oruçhan Ercan Çankaya ile kazandı.